Derin Mühür, Uyanış, Sezon bir Bölüm dört, Işık Patlaması.
Duydukları hırıltı ve gördükleri gözün şokuyla donmuş haldedir. Kapıdan hala hafif bir uğultu gelmektedir. Karanlık mağara girişinden anlık, çok parlak beyaz bir ışık içeriye doğru patlar ve kaybolur. Sanki gökyüzünde bir şimşek çakmıştır. Kapının üzerindeki runik mühürler ve dervişin sembolü ışık patlamasıyla birlikte önce parlar, sonra hızla kararır ve dökülmeye başlar. Mührün artık etkisiz olduğu anlaşılır. Mühür çözülmüştür. Kapı yavaşça ve zorlanarak içeri doğru birkaç santim çekilir. Bu hareket binlerce tonluk taşın hareket ettiğini gösteren ürkütücü bir gıcırtı sesine neden olur. Kapının duvarla buluştuğu noktada yeni oluşan dar aralığa odaklanılır. İçerisi zifiri karanlıktır. Ancak aralıktan soğuk ve keskin bir hava akımı dışarıya vurur. Kapının aralığı aniden daha da koyu ve derin bir gölgeyle kaplanır. Bu, bir şeyin aralığa yaklaştığı anlamına gelir. Karanlık aralığın içinden o ıslak ve boğuk nefes buğusunun büyük, yavaş bir dalgası dışarı süzülür.